Evet, şimdi evden çıkıyorum. Bu saatte Paris'e gideceğim. Şimdi otobüse bindim. yirmi dakika geç kaldı ama fena değil. Yarın görüşürüz. Paris'te görüşürüz.
Yedi saat otobüsteydim. Şimdi Paris otobüs terminalinde kankamla buluşuyoruz. O benden bile daha manyak bir savaşçı. Nürnberg'den tam on bir saat otobüste geldi. Ben neredeyse hiç uyuyamadım. Bu yüzden Bonjour.
Yüzüm çok şişmiş. Bonjour. Ah, bonjour.
Bonjour. Buongiorno.
Bonjour.
Çin kahvaltısı yapmaya gitmeye karar vermiştik. Metrodan çıktıktan sonra yağmur yağmaya başladı.
Paris yağmur havasında da güzel. Güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Her yerde Çin yazıları var. Böyle biraz eski küçük sokakları çok seviyorum. Çin kahvaltısı tuzlu yapışkan pirinç sipariş verdim. Kızartmış buçuk diyoruz buna. Bu ise Çin mantısı. Çok yoğun oluyor her zaman yeni geldiğin misafirler, müşteriler var.
Vous voulez commander?
E, oui. Un, deux café crème, s'il vous plaît. 哇，好强哦！Çocukken biraz Fransızca kendi kendime öğrenmeye çalıştım ama neredeyse hepsini unuttum. Aklıma her zaman Türkçe geliyor.
Bir müzeye gidecektik ama henüz açılmamış. Bu kafede oturup bekliyoruz. Paris'e her geldiğimizde yapmamız gereken bir şey zaten. Kafede oturup yayaları izlemek.
Bu akşam Çinlilerin çok beğendiğim bir Malezyalı şarkıcı konser veriyor. Bu yüzden bugün çok Çinliler <laughs> Paris'e gel geldi. Şimdi bir müzeye geldik. Sanat ve İş Müzesi.
Yukarı kata görünebilecek daha çok şey var. İnsanlığın tarih boyunca icat ettiği birçok şahane şey görebilirsiniz. Burada yürürken zamanda yolculuk yapıyormuş gibi hissediyorum. Sanki sanayi devrimi dönemine geri dönmüşüz gibi.
Yağmur durdu.
Yağmur durdu, güneş, güneş çıkmış.
Güne hmm, güneş çıkmış.
Çaktı.
Centre Pompidou'na geldik. Bu Paris'te en meşhur olan modern sanat merkezi. Bu sene birkaç yıl boyunca inşaat olacak. Buranın meşhur yürüyen merdivene bindik. Orası Sacré-Cœur Kilise. Buradan manzara çok çok güzel. Bugün cumartesi, çok kalabalık oluyor bugün. Burada yaklaşık üç saat, iki üç saat geçirdik ve sonra bir şey yemeye gideceğiz. Şimdi daha uzun sıra var. Erken geldik.
Çok acıktığımız için karşısındaki bir Kore restoranına girdik.
Özel bir yeteneğimi göstereyim. Daha da, daha da. Ee, arkadaşım da yapabilir. Göstereyim. Vah vah vah, tam. Çok sıcak. Kore kızartmış tavuk çok meşhur. Hmm. Bu ise corn dog. İlk defa deneyeceğim.
Hem cep telefonlarımız hem de karnımız doymuş. Sindirmek için şehirde dolaşıyoruz.
再说我愿意。
Bu köprüde ortak hobimizi yapmak üzereyiz. Tanımadığımız teknelerdeki turistlere el sallamak.
Otelimize gideceğiz. Çok yorulduk, çok yürüyüş yaptık bugün. 心碎了才懂。
Otelimize vardık. Eşyalarımızı bırakıp makyaj yapıp tekrar dışarı çıkmaya hazırlanıyoruz.
怎么说？怎么说来着？你看着我眼睛，你要看着我。你不要，你不要，你看着我，看着我。
Sonsuza kadar bu anda kalmak istiyorum.
Şimdi arenaya yürüyoruz. Yine yağmur yağmaya başladı. Biraz sinir bozucu. 漂亮。冲！Nine,
下面好近啊！
无奈淹没尘埃，我们
我的泪光
承载不了。
我。
千年以后。
任性的挑拨，疯狂的冒出了头，单方的守候，盛开的温柔，却还是少了点什么。
爱快乐在天空飞，风停了也无所谓。
只因为你总说 everything will be okay。准备好了，
爱开始扩散，
我们连接了穿越天空银河。
好好听哦。
谢谢。Thank you，谢谢。
谢谢。
Thank you, Paris. Yeah. I love you. Thank you. 下次见，拜拜。
哇！
Tekrar gelmek için ayrılıyorum. Hepinizi çok yakında tekrar göreceğim. Çok iyi bakın kendinize. Bay bay.